Sevgili dostlarım, The Crew ikiye yeniden hoş geldiniz. Evet, The Crew ikiye de bu bölümde isterseniz Live Summit yapalım ama internetim müsaade eder mi etmez mi bilmiyorum. Yeni gelen arabalar var, onların içinde belki bölüm bir bölüm çekeriz arkadaşlar. Hadi bakalım Live Summit yapalım isterseniz, hemen listemize bakalım kimler burada kimler yok. Evet, ben video çekiyordum aslında arkadaşlar Live Summit'in ilk gününden sizlerle paylaşmak için ama internet müsaade etmedi. Tak tak atıp duruyor. Evet, o yüzden sinirlendim. Şimdi de kol galiba bizle oynamaya başladı. Kol canımızı sıkmaya başladı. Evet, hemen giriyorum Live Summit. Ya kol yapma, etme, eyleme. Sakin sakin dur bak, milletin canını sıkma. Şimdi e, ne yaptım ya, ben direkt yarışa mı girdim? Her şey olabilir tabii ki de. Her şey olabilir. E girmişken bunu yapayım da bari. Gelmişken bunu yapalım. Gösterelim arkadaşlar. Madem buraya girdik, bir daha geri geçerek zaman kaybetmeyelim. Bu Escape'i ilk baştaki en soldaki Escape'i bakın buradan tersten alacaksınız arkadaşlar. Buradan tersten alıp şuradan şöyle uçacaksınız. Tamam mı? Buradan böyle uçacaksınız. Yardıracaksınız. Gerisi sizde. Ağaçlara çarp çarpmayın. Şöyle aradan bir uçun. Şu yola bağlamanız lazım. Olay mantık. Kendinizi şu yolda bulmanız lazım. Şu an oraya gidiyorum bağlamak için. Şuradan şöyle bakalım zamanında yetişebilirsem, o yola çıkarsam ondan sonrası büyük yola bağlayacağız ve oradan uçup gideceğiz. Evet, bu yola bağlamayı başardık kendimizi. Hemen şuradan da büyük yola çıkabilsek. Şu escape gelmeden büyük yola da çıkabilsek tamam. Aynı bu şekilde yaparsınız. İlla da altınızda dibi olmasına gerek yok. Herhangi bir hypercar'la bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çıktım yola gidiyorum. Artık bundan sonrası sizindir. Buraya kadar böyle gelirseniz bundan sonrası sizindir. Yapabilirsiniz. Live Summit'i yaparak, ödülleri alarak bu eğlenceye, o keyfe siz de varabilirsiniz. Tabi bunların olmaması lazım. Çünkü yaklaşıyor bakın. Yakalayacak neredeyse. Çok daha iyisini yapabilirim. Konuşurken biraz zor oluyor da bu iş. Çünkü özellikle burada çok dikkatli olmak lazım. O aksatmalar, aksatmaları yapmasaydım çok daha iyi puan gelirdi arkadaşlar. İnanın. Şu çarpmalarım falan olmasaydı çok daha iyi puan gelirdi. Şu an uzuyorum biraz daha. Yolun düz olması şansımız için iyi oldu ama şurada tıkanacağız büyük ihtimalle. Orada bizi yakalayacak. Evet. Kol da gitti. Şansa bak. Kola bak. Kola bak. Hey yavrum hey, kola bak ya. Gitmeye yer buldu. Zaman buldu. Vakit buldu.
Evet, çok daha iyisini yapabilirim kesinlikle arkadaşlar. Bundan kesinlikle daha iyisini yapabilirim. Evet, yine kol gitti. Sağ olsun kol. Bizi çok güzel ödüllendiriyor video içinde. on iki binle kapattık şimdilik. Video dışında ben daha iyisini yapacağım muhakkak. Tabii ki de. Bu gösterme amaçlıydı arkadaşlar. Ya kol lütfen yapma etme eyleme ya. Ya bu ne iştir ya? Bir kol gider, bir ne bileyim internet gider. Ne sıkıntıdır bu ya bizim başımıza ya. Ne koşullar altında video çekiyoruz ya. Yapma gözünü seveyim ya. Heh. Sakin kal. Bakın şu baştakiydi arkadaşlar. Escape aynı şekilde yapabilirsiniz. Hemen listeye göstereyim arkadaşlardan bakalım kimler burada kimler yok. Evet, yirmi üç kişi, aslında otuz kişinin üzerindeyiz ama yirmi üç kişi yapmış şimdilik. Diğerler son güne saklamışlar galiba. Oo, artık listede değişiklikler olmuş. Yeni gelen arkadaşlar daha üst seviyelere çıkmışlar. Evet. Y T Kaganoz. Y T Kaganoz birinci sırada. Mus Evet, Şükrü üçüncü sırada. Evet, e, değişik liste görüyoruz artık. Yerler değişilmiş. Evet, güzel. Yine de sağ olsunlar listeye çıkmışlar yaparak. Evet, hızlıca devam ediyorum çünkü videomuz uzun sürüyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bir escape daha. Bunu da Divo ile yapmaya çalış, Divo ile yapmaya çalışacağım ama siz şeyle yapın arkadaşlar. Adını siz söyleyin. Siz Divo ile değil, drag arabasıyla yapın. Benim Divo'm iyi olduğu için bununla deneyeceğim şansımı. Ama drag arabasıyla yaparsanız daha iyi sonuç elde edersiniz, onu söyleyeyim. Ben Divo'mla yapacağım. Siz drag arabasıyla daha iyi sonuç elde edersiniz. Unutmayın. Umarım yine kol gitmez de güzel bir şekilde yaparız. Buna bak ya. Yolu ne, ne biçim yolu bağlamaktır bu ya. Şuradan gelip şu yola gireceksiniz. Büyük yoldan yardıracaksınız. Pro setting ayarlarını falan paylaşamayacağım arkadaşlar. Video çünkü zaten çok uzun sürecek. Ya normal platinuma yükselmek istiyorsanız illa da pro setting ayarlarınız yapmaya çok abanmaya gerek var mı bilemedim. Üst seviye profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsanız trafiğe bak ya. Anasını belledi vallahi arabanın hızının. Üst seviye bir şeyler elde etmek istiyorsanız o zaman pro setting gerekebilir. Bazı yerlerde böyle düz yolda mesela pro setting'e çok da gerek var mı mesela? Yok ama virajlı oyun, virajlı yarışlarda işte bottadır, uçaktadır. Gerekiyor ya. Açıkçası gerekiyor. Onunla ilgili YouTube'da pro setting ayarları ile ilgili YouTube'da çok video var. Aslında YouTube'dan aratarak da bulabilirsiniz. Biz de ilgili video çekebiliriz. İlgili video çekebiliriz. Aşağı yukarı bizim yapacağımız şey de aynı şeydir.
Hoppa. Divo ile buralara kadar geldim ama siz drag arabasıyla daha iyisini yaparsınız da. Ama her yeni gelen arkadaş drag arabasını maalesef çok iyi kullanamıyor. Çünkü drag arabası buralarda dönmüyor. Kaza yapmaya çok müsait. O yüzden Hypercar arabasıyla da bu işi bir yere kadar götürebilirsiniz. Evet, daha iyisini yaparız. Ama niye iyisini yapamadık derseniz başta çok çarptık ya. Konuşurken çok çarptık. Amaç maksat size bunu göstermekti. yüz beş mi? Düşük aldık. Neyse, sıkıntı değil. Video dışı bunu kasacağız. Devam ediyorum. Bir sonrakine geçelim hemen. Solomon'a mı geçelim? Evet, geçelim. Bunun burası için e, toprak yolunda skills parçaları olan arabam olmadığı için street arabasını seçeceğim arkadaşlar. Street arabasını seçeceğim. Yani normalde oru, orasını rally raid arabasıyla veya rally cross arabasında yedi eşit skills parçanız varsa onunla yaparsanız çok daha güzel olur. Ben de olmadığı için buradan Street Race arabasından Gallardo'yu seçeceğim. Mesela bakın parçalarını da göstermiş olayım. Şu anahtarlık var ya, anahtarlık ve şurada bir de skills. Bunlardan yedi tane olması lazım. Bu tarz Solomon, Slemon mu işte nedir? Bu görevlerinden iyi puan almanız için bu yedi eşit skills'i arabanızın parçasına takmanız lazım. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Parçalarla ilgili çok konuştum arkadaşlar. Çok videolar çektim. E, yine de çekmeye devam ederiz. Lütfen onları izlemeden abi şöyle videodan bir tane daha çeker misin? Şöyle videodan bir tane daha çeker misin? Yani aynı videodan tekrar tekrar çok fazla çekmek istemiyorum da. Yani burada nedense böyle bir saçmalık yapıyor. Oyun hatası mıdır nedir bilemedim. Ya da araçla kaynaklı mıdır? Hop hop. Aslında Live Summit konuşularak yapılacak bir şey değil. Çünkü konsantralı bir şekilde, iyi bir şekilde yapmanız lazım. Şimdi ben göstermek amaçlı yaptığım için evet. yirmi beş bin. Bakın iyi mi kötü mü aldım. yirmi beş bin. Güzel. No problem. Sıkıntı yok. İdare eder. İşimizi görüyor şimdilik. Hey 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 yavrum kol. Hey yavrum kol. Cidden bizim çok canımızı sıkmaya başladın. Evet. Bugün niye böyle yapıyorsun ya? Bugün niye böyle yapıyorsun ya? Evet, geçiyoruz sıradaki. Yarışı mı yapsak? Şunlar çok keyifli ya. İsterseniz şunlarla devam edelim. Hadi bakalım. Bunları yapmayı seviyorum ya. Bayılıyorum. Bakalım yüz alabilecek miyiz? Tabii bunlarda da arabalarınızın parçasının iyi olması lazım. Hani iyi puan alamıyorsanız arabanızın parçanızın iyi olması lazım. Ya da isterseniz kendi arkadaşınız varsa arkadaşınızla beraber ekibi kurarak girin. Buradan daha iyi puan alırsınız arkadaşlar.
Give the director some great action.
Beraber takır tıkır indiriyorsunuz.
Picture is up.
Daha iyi puan alabiliyorsunuz. Bak onu unutmayın.
Benim parçam, arabanın parçası biraz iyi olduğu için şak. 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 Evet, şuraya yetişseydim virajda da onları indirecektim. Şak. Şak. Kaldı bir tane mi? Çekil önümden lan. Şak. Arabanın parçaları iyi olduğu için takır tıkır indirdim bakın. Bir dakikamızı bile almadı. Güzel. Belki yüz yirmi gelir mi ki? Evet, yüz yirmi geldi tahminim. yirmi dokuz saniyede bitirdim. on dokuz saniyede bitirenler var. Evet. Devam ediyoruz Live Summit'e. Live Summit zaten oyunun en güzel yönü. The Crew oynayacaksanız Live Summit arkadaşlar. Cidden Live Summit, arabalar, ödüller, eğlencesi sarıyor ya. Yani bunu oynadıktan sonra, bu keyfi tadı aldıktan sonra ha diyorsunuz belki de Need for Speed Underground, Need for Speed Most Wanted falan filan ama yok abi, bunun yerini vermiyor. Ya bu başka bir şey ya. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Uçakla uçma, tekneye binme hele bir kenara kalsın. Onun başka bir eğlencesi var. Bu Live Summit, ödüller, yani oyunun bu akıcılığı gerçekten çok hoş. Evet, devam ediyoruz. Şimdi isterseniz şu Rally Ride'ı yapalım. Bu işe girmişken bunu da halledelim. Evet, burada aslında bu arabayı seçiyorum genellikle ama bu bölümde şunu seçmek istiyorum. Hadi bakalım. Bununla yapacağım. Bu çok güzel ya. Gerçekten ben burada çok eğleniyorum.
Even faster and badder in this scene?
Özellikle şunları indirirken. Tak tak tak.
Camera speed!
Camera speed. Action.
You got him. I'm proud of you, driver.
Niye inmedi lan o? Önüme geç gel.
Down they go.
Aslında bunu hiç beklememeliydim.
Vault Corp thanks you.
Şu belden girince daha iyi iniyor ya. Hayır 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 hayır. Çok kaydın dostum. Çok kaydın, çok kaydın. E bundan biz yüz yirmi alamayız.
Great work. Well done, Agent. You got him. I'm proud of you, driver.
Evet. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Nasıl inmezsin lan sen?
Down they go. Vault Corp thanks you.
Devam devam devam. Bir kişi kaldı ya. Oha. Bayağı zaman uzadı. Buna restart mı çekseniz? Çekmeyeceğim ben ya. Siz çekersiniz.
You scored again.
Bam!
Congratulations.
otuz saniyeden fazla olmuştur kesin. kırk. kırkı geçmiş olabilir. yüz anca gelir. yüz on üç. Niye kırk ya? bir dakika on iki saniye. Baya baya uzun olmuş. Bir restart çekiyorum ya. Bir restart çekiyorum ya. Hadi çekmek istedi. Canım istedi. Hadi bakalım. Onu kimseyi beklemeyecektim ya. Orada bekleyerek çok yanlış yaptım.
Even faster and badder in this scene.
Birin altına düşürürsem demek ki yüz yirmi gelir.
Camera speed.
Camera speed.
Excellent move. True operator.
Direkt iki vermesi lazım ya. Baştakini indiriyorum zaten sonra da.
You scored again.
üç.
Congratulations.
Onu aldım aslında. Yapma ya. Nasıl almadık ya?
Great work. Well done, Agent. Down they go.
Evet.
Vault Corp thanks you.
Hayır ağaca çarpma ya. Bir kaydık ya, arabayı durduramadım ya. Hadi dostum, hadi dostum. üç tane daha lazım bize ya.
Excellent move. True operator.
Abi şuna bak ya. İnmiyor ya. Azıcık canla duruyor ya. Ha, yine alamayacağız ya. Yine aynı şey oldu ki. Değişen hiçbir şey olmadı. Şuna bak ya.
You got him.
Oha, hala yine inmedi.
Just finish him off.
Çoktan inmesi lazım ya. İnternetimde mi sıkıntı var? Bu sefer daha kötü oldu ya.
You got him. I'm proud of you, driver.
Bir şey sıkıntı var ya. İnmedikçe inmiyor. Ha böyle vuruyorsun inmiyor manyaklar ya. Daha kötü oldu. Ya azıcık iyi olmuş. Çok az. Neyse, restart çekmiyorum. Çok daha iyisi yapılıyor arkadaşlar. İnanın çok daha iyisini yaparsanız ben de yaparım hep de. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi bir Street Race çekmez miyiz ya? Hadi bakalım bir Street Race çekelim. Evet, beş yüz on iki T R. T R Ferrari F kırk ha. Hadi bakalım.
Three, two.
Yolu bilmiyorum. Hiç yapmadım yarış. Ama severim bu arabayı.
You're so gonna win this one.
Ya arabanın güzelliğine bak ya. Modifiyeye bak ya. Modifiye desem var. Ne istiyorsun ya? Ha, bu pisti az çok biliyorum. Tamam tamam tamam, bu pisti biliyorum biraz ya. Biraz değil, hep iyi biliyorum neredeyse. Şurada şu delikten geçiyoruz.
Bas abi. üç tur atacağız öyle mi? Nitro kalmamış, biz ne ara bitirdik ya? yüz yirmi gelir mi? Gelmeyecek. Kötü gidiyoruz şu an çünkü. Güzel. Devam bebeğim. Biraz önce iki ile iki yüz ile aldık burayı. Şimdi iki yüze çıkamadık. Devam bebeğim. Araba yağ gibi gidiyor ya. Aferin sana oğlum. Ve finish, nitromuz yok. Buna yedi eşit performans parçayla gelmedik ondan. Hadi bakalım yüz on beş, yüz on yedi falan ver bize ya. Ama bunu parçaları takarak bunu daha yüksek yapabiliriz. O yüz yirmi dört. İyi, idare eder. Bizi kurtarır biraz. Tam kurtarmasa iş bizi görür az çok. Hadi bakalım devam ediyoruz. Live Summit macerası gerçekten sarıyor. Tabii bunun tadını almak lazım. Tadını almayanlar için sarmaz. Sarmayacaktır. Ha, bir Rally Cross, Rally Cross. iki tane Rally Cross varmış. E o zaman bunu yapmak istiyorum ben. Bunun için neyi seçsem acaba? Bunun için neyi seçsem? Aa, direkt bunu seçerim. Bunun parçaları iyiydi sanırım. Evet. Direkt bunu seçerim. Porsche'de vardı seçebileceğimiz ama bunu seçiyorum bakalım. Bu arazide belki iyi gidiyordur ha. Hadi aslanım. Bu arazide Porsche'den daha iyi gitmez mi?
I totally got this.
Yardır oğlum. Ne tarafta? Buradan mı? Ne tarafta? Hop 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 hop. Hayır hayır hayır. Savrulma. Savrulma, sen bize lazımsın.
Buradan mı? Buradan mı? Oo, biraz daha içten alsaymışım giriyormuşum vallahi. Çok feci giriyormuşum hem de. Devam. Devam ki. Uçan ki. Devam ki. Yol düzse Amerikan arabası kullanacaksınız arkadaşlar. Yol düzse Amerikan. Top speed'de üzerine araba tanımaz. Uçan mı? Uh! Buradan karşımıza bir aksi durum çıkmasın da. Nereden gideceğiz lan? Yolumu kaybettim. Hayır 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 hayır. Umarım. Evet. Ucuz atlattık. Vallahi sağlam geldik ha. Belki yüz yirmi gelir. bir elli dört. Eee, idare eder. Bir, evet yüz yirmi üç aldık. Güzel. İşimizi görür. Güzel güzel işimizi görür. Daha iyisini yapabiliriz. Biliyorum. Daha iyisini yapabiliriz. Evet. Bir sonraki görevimiz. Rally Cross mi Street Race mi? Street Race yapacağım ben ya. Ve burası için Porsche Carrera dört S dokuz yüz doksan iki. Oo, bu araba mı? Bu arabayı çok severim ya. Oyunun en iyi arabalarından, street arabalarından bir tanesi. Evet. Kendisini çok severim. Çok güzel araba. Hadi bakalım. Üf, Nitro'nun güzelliğine bakın. Bu nitroları da çok severim.
Listen to the engine. Sing. Let's win.
Oha! Burada ev varmış lan. Lan! Neyse.
First place.
Yalnız arabaya bak nasıl uçuyor ya.
Woohoo!
Araba çok iyi. Başta bir hata yaptık. Umarım başka bir hatalar daha yapmayız. Bu hatadan belli yüz yirmi gelmeyeceği şimdi. Şu nitrolar çok iyi ya. İlk Motorparts çıktığında gelmişti. Aldım hepsini onların. Çok iyiler bu nitrolar. Çok güzel gözüküyorlar baksanız ya.
Oyun çok güzel be. Çoğu kişi sevmiyor ama bence çok büyük hata yapıyorlar ya. Bu oyun sevilmez mi ya? Çok akıcı ya. Çok eğlenceli ya. Arabaya bak. Yılan gibi akıyor vallahi. Yılan yılan. Araba yılan vallahi ya. <laughs> Hey yavrum hey, güzelliğe bak sen. Bütün güzellik bunda. Oha, yüzde elli mi oldu daha? Ne biçim uzun bir yarışmış bu ya. Yoksa bize hypercar yarışını falan mı verdiler bu arabayla yapmak için? Vermiş olsalar da sıkıntı yok. Araba hayvan gibi gidiyor vallahi. Çarpmasak iyi olacak. Çarpınca hız düşüyor ya. Güzel. Sona doğru viraj çok muymuş diyorum da. Aynen ya, burası full viraj. Başta bayağı düzdü, iyiydi. Tamam, bundan sonra düz de nitromuz yok ya. Şansa bak. Aa, varmış. Nerede bu finish? Orada mı? üç otuz üç ha. yüz yirmi verir mi? Vermez ya. Başta çok geciktik. Aa, yüz yirmi bir aldık. Güzel. Tek seferde yüz yirmi bir aldık. Tekrar tekrar yaparak daha iyisini alabiliriz demek. Geriye kaldı son yarış. İşte Live Summit bakın ne kadar uzun sürüyor. Bu yüzden arkadaşlar zor. Benim için zor harbiden de. Hadi bakalım bunu da yapalım. Ares'miş. Hadi bakalım altmış dokuz model. Severim bu arabayı. Çok güzel bir arabadır. Severim bu arabayı. Bu aracı severim. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Çekilin yoldan babysiler.
Go, go, go!
Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Devam. Şurada gazı bırakıyoruz. Evet, şuradan alabilmek için. Bir daha gaz köklüyoruz. Nitro köklüyoruz. Hızımı çok düşürdüm be. Ayarlamak lazım, ayarlamak lazım. Bak bak. Almadı ya, lanet olsun, pislik almadı. Oradan kestirme yapıyoruz genelde arkadaşlar. Ya da buradan yolu uzatırsınız. Hızlı girdim ya, o yüzden almadı. Vay ben senin. İşte bunu ayarlamanız lazım. Bak oraya da çarptı, buraya da çarptı.
That's it! You're winning!
Onu ayarlamanız lazım. Rally cross arabaları çok savruluyor. Finish miymiş lan? yüz yirmi verir mi? Hadi bakalım, verirse güzel olur. bir nokta kırk bir yaptık. Biraz uzattık. Tam da yüz yirmi verdi. O hataları yapmasaydık yüz yirmi beş falan alabilirdik. Evet arkadaşlar, The Crew'da, Live Summit'te tabi geç de olsa eğlencemi maksat sizlerle paylaşmak istedim. İşte bizden de böyle yapan bir arkadaşınızın olduğunu görmenizi istedim. Evet, şimdi sıralamaya gelirsek onuncu sıradayız. Kasarsak dörtlere beşlere belki yükseliriz. Evet, iyi kasarsak, çok pro şekilde yaparsak neden birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğü paylaşmayalım? Ama benim bu internette ve çalıştığım ortama göre maalesef o kadar kasmaya zamanım olamaz. Evet arkadaşlar, like kapıştırırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Live Summit yarışında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.